Okul bittiğindeki o meşhur rahatlama anını hatırlar mısınız? Hani nihayet dersiniz, bir daha asla şu sinir bozucu x'leri, y'leri, o korkunç integralleri görmek zorunda değilim. Yani çoğumuz için matematik okul sıralarında bırakılan ve gerçek hayatla e, hiçbir ilgisi olmayan soyut bir kabus gibiydi. Ama bugün bu rahatlamanın belki de biraz erken olduğuna sizi ikna etmeye çalışacağız. Elimizdeki kaynaklar, özellikle de Real-Life Maths Volume iki kitabından çıkardığımız notlar, matematiğin aslında sandığımızdan çok daha fazlası olduğunu gösteriyor. Hayatın adeta gizli işletim sistemi gibi.
Gizli işletim sistemi, bu çok iyi bir tanım.
Amacımız da bu aslında, yani günlük kararlarımızdan en karmaşık teknolojilere, hatta doğanın ve sanatın kendisine kadar her şeyin altında yatan bu gizli dili deşifre etmek.
Sadece sayılarla yapılan işlemlerden ibaret değil. O, evreni, etrafımızdaki düzeni, hatta kaosu anlamlandırmak için kullandığımız bir lisan. Ve kaynaklarımızın gösterdiği gibi bu lisan en beklenmedik yerlerde karşımıza çıkıyor.
Mesela?
Mesela size sorsam, en basit, en temel matematiksel işlem olan toplama nasıl olur da tek başına devasa bir politik beyana dönüşebilir?
Bu harika bir başlangıç noktası. Genelde toplama deyince benim aklıma market alışverişi falan gelir ama kaynaklarımız bizi bambaşka bir yere, New York'taki Times Meydanı'na götürüyor. Orada bin dokuz yüz seksen dokuzdan beri çalışan devasa bir ulusal borç saati var.
Evet, iş adamı Seymour Durst, artan kamu borcuna dikkat çekmek için böyle bir şey kurmuş. Ama bu basit bir sayaç değil.
Değil, değil mi?
Hiç değil. O saatin yaptığı tek şey durmadan ama gerçekten durmadan toplama yapmak. A B D'nin ulusal borcuna her saniye eklenen miktarı topluyor ve o anki toplamı gösteriyor.
Sadece toplamı da değil sanırım.
Değil, bir de o devasa rakamı aile sayısına bölüyor ve her ailenin payına düşen borcu da anlık olarak hesaplıyor. Rakamlar o kadar hızlı artıyor ki sondaki haneleri gözle takip etmek neredeyse imkansız. Sürekli bulanık bir şekilde dönüyorlar.
Bu inanılmaz bir görsel. Yani soyut trilyon dolarlık bir rakamı alıp herkesin görebileceği, hissedebileceği, hatta altında ezilebileceği somut bir şeye dönüştürüyor.
Aynen öyle.
Sadece borcumuz şu kadar diyen bir haber başlığından çok daha etkili olduğu kesin. Peki bu matematiğin dürüst bir kullanımı mı yoksa biraz da manipülatif mi?
İşte bu çok kilit bir soru. Çünkü matematiksel olarak saat tamamen doğru. Toplama yapıyor. Ancak sunuş biçimi, yani matematiğin retoriği tartışmaya açık. Örneğin saat borcun gayri safi yurt içi hasılaya oranını göstermiyor.
Ha, o oran daha anlamlı bir veri olurdu aslında.
Çok daha anlamlı. Borcun ülke ekonomisi için ne kadar yönetilebilir olduğunu gösterir. Ama saat bunu yapmıyor. Sadece durmadan artan korkutucu bir rakam sunarak tek bir mesaj veriyor. Durum kötüye gidiyor.
Bu, matematiğin ne kadar güçlü bir ikna aracı olabileceğinin kanıtı. Veriyi nasıl sunduğunuza bağlı.
Durmadan yukarı giden bir sayaçtan bahsettik. Peki ya tersi? Çıkarma işlemi ve sıfırın altı. Mesela hava durumu. Bir gün en yüksek sıcaklık kırk derece, en düşük eksi dokuz derece. Aradaki fark kırk dokuz derece. Bunu kırk eksi dokuz gibi basit bir işlemle buluyoruz. Bu negatif sayılar olmasaydı sıfırın altında dokuz derece gibi bir kavramı nasıl ifade ederdik bilmiyorum.
Aslında bu basit gibi görünen negatif sayı kavramı matematikteki en büyük devrimlerden biri. Çünkü sıfırın sadece hiçlik veya yokluk olmadığını, bir referans noktası olduğunu kabul etmemizi sağlıyor.
Referans noktası.
Evet, sıfır denizin seviyesidir. Negatif sayılar seviyenin altı, pozitifler ise üstüdür. Bir şirketin kar-zarar tablosunda sıfır, başa baş noktasıdır. Negatifler zarar, pozitifler kârdır. Bu referans noktası fikri olmadan ne modern finans ne de bilim mümkün olurdu.
Bu referans noktası fikri ilginç. Aslında bilinmeyen bir değeri bulmaya çalıştığımızda da bir nevi referans noktaları kullanıyoruz, değil mi? Lisede başımızın belası olan o konuya geliyorum. Cebir, o korkutucu x'ler ve y'ler. Bu benim gerçek hayatta ne işime yarayacak diye isyan ettiğimi dün gibi hatırlıyorum. Kaynaklardaki bir örnek bu soruma yıllar sonra cevap verdi. Paraşütle atlama.
Evet, okulda öğretilen haliyle cebir biraz ruhsuz gelebilir, doğru. Ama aslında cebir, bilinmeyenlerle dolu bir dünyada kontrolü ele almamızı sağlayan bir araç. Paraşütle atlama örneği de bunu çok iyi anlatıyor.
Anlatılanlara göre bu sadece uçaktan atlayıp ipi çekmekten çok daha fazlasıymış. Bir kere atlayacak kişinin kilosuna, hatta vücut şekline göre ne boyutta bir paraşüt kullanılması gerektiği bir denklemle hesaplanıyor.
Aynen. Sonra serbest düşüş var. Havanın sürtünmesiyle yer çekimi dengelendiğinde ulaştığınız bir maksimum hız var. Terminal velocity diyorlar. Buna ne zaman ulaşacağınız, ne kadar süre o hızda düşeceğiniz, bunların hepsi cebirsel formüllerle dolu.
Kesinlikle. O formüllerdeki x veya t gibi değişkenler sizin ne kadar süre daha güvenli bir şekilde düşebileceğinizi...
Veya paraşütü hangi yükseklikte açmanız gerektiğini temsil ediyor.
Evet, mesela on bin fitten atlayan biri saatte yaklaşık iki yüz kilometre hıza ulaşıyor ve paraşütü açmadan önce yaklaşık kırk beş saniyelik bir serbest düşüş yaşıyor. O kırk beş saniyenin hesabını yanlış yaparsanız,
Sonuçları malum. Yani o hayatta ne işime yarayacak dediğiniz X, bir anda hayatınızın bağlı olduğu en önemli bilinmeyen haline geliyor.
e gerçekten de hayatla ölüm arasındaki farkı belirleyen bir X.
Bu çok çarpıcı. Peki insan yapımı bu formüllerden doğanın kendi formüllerine geçebilir miyiz? Algoritmalar. Bu kelimeyi duyunca benim aklıma hemen sosyal medya, bilgisayar kodları geliyor. Ama kaynaklar en temel biyolojik varlığımızın, yani genetik kodumuzun dev bir moleküler algoritma olduğunu söylüyor. Bu bana biraz soyut geldi açıkçası.
O zaman daha somut hale getirelim. Algoritma en basit tanımıyla nedir? Belirli bir görevi yerine getirmek için adım adım izlenen bir dizi kural veya talimattır. Bir yemek tarifi gibi düşünün.
Hmm, yani D N A'mızdaki algoritma bir yemek tarifine benziyor diyebilir miyiz? Şu kimyasal bazı al, malzeme, onu şu diğer bazla birleştir, kural, sonuçta şu proteini üret, yemek gibi bir şey mi bu?
Mükemmel bir benzetme. Tam olarak bu. D N A'nızdaki genler, vücudunuzdaki her bir proteini yapmak için gereken tariflerdir. Bu tarifler, yani algoritma, hangi amino asitlerin hangi sırayla bir araya geleceğini belirler ve ortaya işlevsel bir protein çıkar.
Ve bir hata olursa?
Bir hata, yani tarifte bir yanlışlık olursa, bu genetik bir hastalığa yol açabilir. Bilim insanları bu algoritmayı çözerek kalıtımı anlıyor, hastalıkları teşhis ediyor ve hatta genetik mühendislikle bu tarifleri değiştirmeye çalışıyor. Yani evet, her bir hücremizin çekirdeğinde hayatın kendisini kodlayan milyarlarca yıllık bir algoritma çalışıyor.
Bu inanılmaz. Vücudumuzun bir yemek tarifiyle çalıştığı fikrinden sonra sanırım artık hiçbir şeye şaşırmam. Ama kaynaklarda bir sonraki örnek beni yine de şaşırttı. Sanat ve matematik. Genelde birbirinin zıttı olarak düşünülür. Ama konu Jackson Pollock olunca işler değişiyormuş. Benim için Pollock'un tabloları her zaman tuvalin üzerine rastgele fırlatılmış boya gibi, yani tam bir kaos gibi görünmüştür.
İlk bakışta kesinlikle öyle. Kontrolsüz, enerjik, rastgele. Ama fizikçiler ve matematikçiler bu tablolara bilgisayar analizi yaptığında o kaosun içinde şaşırtıcı bir düzen keşfettiler. Fraktallar.
Fraktal.
Evet, fraktal, farklı ölçeklerde bakıldığında bile kendine benzeyen, kendini tekrar eden karmaşık geometrik şekillere verilen isimdir.
Bir saniye, bunu biraz açalım. Kendini tekrar eden şekil derken?
Şöyle düşünün, bir ağacın ana gövdesi dallara ayrılır, o dallar kendilerinin daha küçük birer kopyası gibi görünen daha ince dallara ayrılır. Bu böyle devam eder. Ya da bir kar tanesine mikroskopla baktığınızda gördüğünüz desen tanenin genel şeklinde de vardır. Şimşek, nehir yatakları.
Anladım, doğadaki desenler gibi.
Tam olarak bunların hepsi doğadaki fraktal yapılardır.
Pollock'un damlatma tekniğiyle farkında olmadan tam olarak bu doğal deseni yarattığı ortaya çıktı.
Yani beynimiz Pollock'un tablosuna baktığında aslında bilinçaltında doğadan aşina olduğu bir deseni, bir matematiksel yapıyı görüyor ve bu yüzden o kaos bize estetik olarak çekici geliyor. Bu inanılmaz bir fikir.
Tam olarak bu, beynimiz desen tanımak üzere evrimleşmiş bir makinedir. Pollock'un sanatının dehası, belki de bilinçli bir hesaplama yapmadan sezgisel olarak evrenin bu temel matematiksel imzasını yakalamasıdır. Bu yüzden eserleri aynı anda hem kaotik ve dinamik hem de tuhaf bir şekilde uyumlu ve dengeli hissettirir.
Doğanın bu matematiksel imzasını başka nerelerde bulabiliriz? Kaynaklarda beni en çok şaşırtan örneklerden biri Ağustos böcekleriydi. Bazı türleri on üç ya da on yedi yıl boyunca yer altında yaşayıp sonra milyonlarcası aynı anda yüzeye çıkıyormuş. Buradaki sihirli sayılar on üç ve on yedi, ikisi de asal sayı. Bu bir tesadüf olabilir mi?
Biyologlar bunun bir tesadüf olamayacak kadar zekice olduğunu düşünüyor. Bu tamamen matematiksel temellere dayanan bir hayatta kalma stratejisi. Şöyle ki, Ağustos böceklerinin avcılarının da kendi yaşam döngüleri var. Mesela iki yılda bir, üç yılda bir veya dört yılda bir nüfusu zirve yapan avcı türleri düşünün.
Tamamdır.
Eğer Ağustos böcekleri on iki yıl gibi bir döngüye sahip olsaydı ne olurdu? Yaşam döngüsü iki, üç, dört ve altı yıl olan tüm avcılarla sürekli olarak kesişirlerdi.
Yani her çıktıklarında avcıları da en kalabalık döneminde olurdu. Felaket.
Tam bir felaket. Ama on üç gibi bir asal sayıyı seçtiğinizde iki yıllık döngüsü olan bir avcıyla her yirmi altı yılda bir, üç yıllık döngüsü olan bir avcıyla her otuz dokuz yılda bir karşılaşırsınız. Kesişim olasılığını dramatik bir şekilde azaltıyorsunuz. on üç ve on yedi avcı döngüleriyle senkronize olmaktan kaçınmak için matematiksel olarak en ideal sayılar.
Yani Ağustos böcekleri milyonlarca yıllık evrim sürecinde avcılarından kaçmak için sayı teorisini keşfetmişler. Bu gerçekten akıl almaz.
Bu, matematiksel bir özelliğin, bir sayının asal olmasının nasıl somut bir biyolojik avantaja dönüştüğünün en çarpıcı örneklerinden biri. Matematik sadece evreni tanımlayan bir dil değil, aynı zamanda evrimin kendisinin kullandığı bir araç.
Peki ya biz insanlar? Biz bu olasılıkları anlamakta ne kadar iyiyiz? Bu da bizi son konumuza getiriyor. Kumarbaz yanılgısı. Sanırım bu hepimizin bir noktada tuzağına düştüğü bir düşünce biçimi.
Kesinlikle insan beyni doğası gereği her yerde bir desen, bir anlam arar, rastgelelikten pek hoşlanmaz. Kumarbaz yanılgısı da tam olarak bu eğilimimizden kaynaklanır. En basit tanımıyla geçmişte olan bağımsız olayların gelecekteki olayların olasılığını etkileyeceğine dair yanlış inançtır.
Şöyle bir örnek verebilir miyiz?
Rulet masasında top on defa üst üste kırmızı geldi. Ben de diyorum ki artık siyah gelmeli. Sırası geldi, olasılığı çok arttı. Bu yanılgı mı oluyor?
Tam olarak bu. Rulet tekerleğinin hafızası yoktur. Her bir dönüş bir öncekinden tamamen bağımsızdır. Topun daha önce on kez, hatta yüz kez kırmızıya gelmiş olması, bir sonraki dönüşte siyaha gelme olasılığını zerre kadar etkilemez. Olasılık hala yaklaşık olarak yüzde ellidir. Ama beynimiz bir denge arar ve çok fazla kırmızı oldu, evren bunu dengelemeli diye düşünür. Oysa evrenin böyle bir dengeleme görevi yoktur.
Bu sadece kumarda geçerli değil sanırım. Borsada bir hisse sürekli düştüğünde artık yükselmeli demek. Ya da tam tersi. Hepsi aynı kapıya çıkıyor.
Aynen öyle. Olasılık matematiğini anlamak, hangi olayların birbirine bağlı, hangilerinin tamamen bağımsız olduğunu ayırt etmemizi sağlar. Bu ayrımı yapabilmek sadece kumarda para kaybetmememizi engellemekle kalmaz, aynı zamanda finansal yatırımlarımızdan tıbbi kararlarımıza kadar hayatın birçok alanında daha akılcı düşünmemize yardımcı olur. Beynimizin bizi kandırmasına izin vermememizi öğretir.
Vay canına! Toplama işlemiyle borcunu hesaplayan bir saatten yola çıktık, cebirle hayat kurtarmaya, D N A'mızdaki algoritmalara, Pollock'un kaosundaki düzene, Ağustos böceklerinin asal sayı bilgeliğine ve son olarak da beynimizin olasılıkla olan sorumlu ilişkisine kadar geldik.
Bayağı bir yol kat ettik.
Gördük ki matematik okul sıralarında bıraktığımız o sıkıcı ders değilmiş.
Hiç değilmiş. Bu analiz umarım matematiğe farklı bir gözle bakmanız için bir davettir. Onu denklemler ve formüller yığını olarak değil, dünyayı daha derinlemesine okumanızı sağlayan bir tür gözlük olarak görmeye başlayabilirsiniz. Çevrenizdeki desenleri, oranları, yapıları ve olasılıkları fark etmeye başladığınızda dünya çok daha ilginç, çok daha karmaşık ve düzenli bir yer haline geliyor.
Ve sizi son bir düşünceyle baş başa bırakalım. Kaynaklarımızda doğrudan yer almasa da tüm bu konuştuklarımızın akla getirdiği o kadim soru. Acaba matematik, evreni tanımlamak için bizim icat ettiğimiz insan zihninin bir ürünü olan evrensel bir dil mi? Yoksa evrenin kendisi doğası gereği matematiksel bir temel üzerine mi kurulu ve biz bu dili sadece yavaş yavaş keşfedip öğreniyoruz mu?